Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir video çekeceğim sizler için. Fatma kardeşim YouTube aracılığıyla bana ulaştı. Neden bana ulaştığıyla alakalı hapishane işi, tezgah işi daha doğrusu saat yapmayı öğreteceğim. Bu nedenle aramıştı zaten. Nedenlerini Fatma kardeşime soralım. Buyurun Fatma kardeşim, bana ne için ulaştınız?
Merhaba abi.
Şuraya tutturabiliriz.
Merhaba, hoş geldin tekrar.
Şöyle.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Hoş bulduk.
Ben çok merak ettim. Böyle sizin videolarınızı falan izledim YouTube kanalınızda. Sürekli de size yazmıştım hani abi, bayağı bir yazdım ulaşmak için. Bunu çok merak ettiğim için hani rica ettim, gelir misin bana öğretir misin diye. Çok sağ ol, teşekkür ederim, sen de geldin.
Estağfurullah.
Onun için böyle bir merak, bir de kendim biraz rahatsızım. Elimde bir uğraş olsun diye istemiştim. Hani o yüzden
Önce YouTube aracılığıyla ulaşmaya çalıştınız. Sanırım o günlerde ben sizin yorumunuza rastlamadım.
evet. Siz bana bayağı bir cevap vermediniz. Bayağı bayağı sonra bir cevap dönüş yaptınız bana. Beni çok mutlu ettiniz. Teşekkür ederim. Dinler misin yorumlarımı?
Sonra sanırım Instagram'dan ulaştınız.
Instagram'dan evet eklediniz o.
Zaten aynı gün ben hem Instagram mesajını fark ettim hem de YouTube yorumlarını fark ettim.
Evet. Evet ama ben size YouTube'dan bayağı bir yazmıştım.
Dönüş yaptım.
Hani Instagram şeyinizi bilmediğim için YouTube'dan bayağı bir ben size ulaşmaya evet yazmıştım.
Birkaç birkaç videoya yazmıştınız, evet.
Siz de sağ olun, gördünüz, geldiniz. Tekrar hoş geldiniz.
Siz de sağ olun, hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bizi evinizde ağırladınız, misafir ettiniz.
Ne demek?
Şimdi boncuk yapımına geçebiliriz sanırım.
Geçelim.
Arkadaşlar bu saat yapımı oldukça kolaydır. Yani bir sefer görülünce yapılabilir. Sanırım bu videoyu izleyince de siz de bunu rahatlıkla yapacaksınızdır. Önce Fatma kardeşime ben böyle baştan savma bir tezgah yaptım. Kendim işte atıyorum 10 sıra boncuk örerek gösterip saat modeli de göndererek buradan ulaşabilir. Uğraşarak yapabilir diye düşündüm. Onun için öyle uyduruk bir şey yapmıştım. Fatma kardeşim, bu tezgah hakkında bir şeyler söylemek ister misin? Yaptırmaya çalıştın, kaç para istediler?
Ben bu tezgahtan abi yaptırmaya çalıştım. Birisi benden 500 istedi. Birisi işte tahta kesiyoruz, çivi bilmem ne yapıyoruz, 600-700 falan istediler.
Oo.
Ben de yani o kadar durumum olmadığı için yaptıramadım. Senden rica ettim. Sen de sağ ol yaptın. Allah razı olsun.
Ben de zaten onu
Benden bayağı bir para istediler yani burada.
gerçekten çok korkunç bir para istemişler. Ben bunu 5 dakika gibi bir sürede yaptım yani.
Evet. Tahta kesilecek, çivi kırıcı olacak falan, odun yarılacak gibi şeyler söylediler. Bir sürü şeyler söylediler. Bayağı bir para istediler. Ben de o kadar durumum olmadığı için yaptıramadım abi açıkçası.
Evet.
Zaten bu tezgah yapımı da oldukça kolay arkadaşlar. 35 santim kadar yapsanız yeter. Bu kenarlar 35 santim uzunluğunda olacak. Yüksekliği 10 santim de olabilir, 12 santim de olabilir. Bu uzunluk ise 65 santim, 60 santim olabilir. Yani yapacağınız saatin modeline göre değişir. Altına püskül koyacaksanız, diğer saat orada kaldı sanırım. Altına püskül koyacaksanız buradan başlamanız gerekir. Yani 25 santimlik gibi bir mesafeden başlamanız gerekir. Şimdi bu saatin yapımına geçelim. Bu her çiviye bir ip gelecek şekilde ipler gerilecek. Şimdi hemen gererek göstereyim. Aslında bunu ezbere yaptığım için, tezgahı ezbere yaptığım için boncuk çivi sayısı birazcık eksik olmuş. Bunun da bir kolayı var tabii ki. Bu en son sıraya 2-3 tane fazla ip gererek, en son sıraya da 2-3 tane fazla ip gererek bu eksiği kapatabiliriz. Tabii yanımda çivi olmadığı için çivi eklemesi yapamadım. Bu şekilde zaten boncuğun sayısı da, saatimizin sayısı daha doğrusu 130. 65 tane ip çekmek gerek. Köşelere de ikişer tane fazladan ip çekmek gerek ki kenara gelen yerler biraz daha sağlam olsun. O nedenle iki tane çivi fazla çakabilirsiniz. Çok aşırı gergin olmayacak. Bu şekil normal mesela. Evet saygıdeğer arkadaşlar, iplerimizi gerdik. Birazdan ilk sırayı yapacağız. Bu saatimizin en alt köşeden başlayacağımız için biz buraya kadar, yani 130 tane boncuk koyacağız. Buradan buraya kadar. Bu 130 boncuğu ortadan başlamamız gerekiyor ki 34 tane saydım ben. 34 tane ip alarak buradan başlayacağız. Yani her bir araya bir boncuk gelecek şekilde 34 tane boncuk alacağız. Bu ipleri de biraz uzun bırakacağız ki şimdi birazdan göstereceğim. Püskül yapabilirsiniz. Siz tabi bu şekilde yapmanız da pek mümkün olmayabilir. Daha güzel görünsün diye buralardan püsküller buralardan aşağı doğru sarkıtılacak.
Zaten özellikle benim buraya gelme sebeplerimden bir tanesi de hem Fatma kardeşimizin rahatsızlığından dolayı kendimi gitme zorunda hissettim. Hem de bebeği olduğu için kendisi maalesef gelemiyordu. O nedenle ben geldim. Evet arkadaşlar, ilk sırayı bu şekilde dizersek daha rahat dizebiliriz. Çünkü içinde ip var. İğne aynı hizadan gidecektir. 64 tane bizim saatimizin genişliği. Buradan sayarak 64 tane boncuk alacağız. 4, 8, 12 bu şekilde alabiliriz. Evet arkadaşlar, buraya bizim alt saatimizin sırası 64'tü. Bu kenarda şu mesafede 34 tane boncuk vardı. O nedenle 34 ipi bu tarafa ayırdık ki tam ortalı olsun diye 34 ip ayırdık. 65 tane boncuk dizip ilk sırayı gerçekleştireceğiz. Bu alt zeminimiz lacivert olacak, içi sarı olacak. Diğer renklerde artık kafamıza göre bakarız. Şimdilik birkaç sıra size göstermek amaçlı diziyorum. Evet arkadaşlar, daha önce söylemiştim ama yine söyleme gereği duyuyorum. İki sırayı yaptık. Bu üçüncü sırayda boncukları çoklu dizecekseniz bu şekilde biraz aşağıya doğru eğimli yaparak iğneyi boydan boya bu şekilde doldurabilirsiniz. Böyle. Şimdi 64 boncukla başladık. Bir sonraki 66, bir sonraki 68 olacak. Bu dış çerçevesini yapıyoruz şu anda. Ben bunu farklı yapmışım fakat bu 1, 2, 3 sırayı aynı renk aldım ben. 3 sıra lacivert olacak kenarları. Evet saygıdeğer arkadaşlar. Bu saat benim kendi saatimdi. Zaten videolarımda da görmüşsünüzdür. Üzerine birkaç harf yazarak, Arif Havva yazarak değiştirdim. Tabii yeni model çizme şansım yoktu. Çünkü oldukça uzun zaman alıyor bu model çizmek. Ve model kağıdım da yoktu. Tabii bir de 2010 yılından beri, hatta videolarımda da bahsetmişimdir ben tığ işi yapıyorum diye. Burayı da hatalı yaptık. Artık burası kesilerek buradan yapıştırılacak. Arif Bey ile Havva Hanım'a hediye olacak. Bu saatin aynısını yapmaya çalışacağız. Artık benim yapabileceğim bu kadar.
Şunu da söylemek isterim arkadaşlar. Boncuğu buradan dizmeye başlıyorsunuz. Buradan bu şekilde dizilir. Buradan da iğneyi tekrar üst tarafından geçirerek ilave edilir. Yine biraz sonra yapılışında göstereceğim. Evet. Fatma kardeşim, son olarak söylemek istediğim bir şeyler var mı? Geri kalanını yapabilir misin? Eşim telefonu tutsun şöyle. Buraya kadar öğrendin sanırım.
Evet, öğrendim. Bundan gerisini yaparım ben.
Devamını evet, buradan sonrası zaten kolay.
Evet. Evet, kolay, çok kolay.
Yapabilirsiniz. Peki takipçilerimize söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Bizi izledikleri için çok teşekkür ederim. Abime de çok çok teşekkür ederim geldiği için.
Rica ederim kardeşim.
Abimi takip edin. Abimin videolarını izleyin. Yani bir şeyler öğrenebilirsiniz videolarında. Çünkü ben çok şey öğrendim. Çok izledim. Yani bence takip edin abimi ve videolarını izlemeyi unutmayın. İyi akşamlar.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim geldiğin için abicim. Çok sağ ol tekrar.
Rica ederim. Son bir sıra daha yapayım. Bunun da yapımını göstereyim. Dizmesini göstermeye gerek yok. Zaten buradan renkleri biz sarı lacivert ağırlıklı yapıyoruz. Yukarıdan böyle odaklarsan. Biz sarı lacivert yapıyoruz. Bu renkleri değiştirdik. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Caminin bu diğer renklerinde çeşitli renklerden artık kafasına göre uyduracak Fatma kardeşim. Evet saygıdeğer arkadaşlar, buradan tabi bir tane artırdığımız için boncuğumuzu dizdik böyle. Bir tane ip alıyoruz. Karşıya bu şekilde geçiriyoruz. Buradan da bir tane ip alacağız. Bu arada hesaplamayı da yanlış yapmışız. Malum yaşlılık, göz görmüyor. Bir de uzun zamandır yapmayınca buranın ipi az gelecek. Buraya yeniden ilave gergi yapacağız. Bir tane de oradan ip aldıktan sonra hafif gergin bir şekilde biraz daha ileriden çek, ben yaklaşmam lazım. Bu şekilde boncukları iplerin arasına oturtuyoruz. Gölge yaptırıyorsun. Bu gerdirdiğimiz ipler boncukların, daha doğrusu iğnenin altında kalacak arkadaşlar.
Bu şekilde. İğnenin boyunu yettiği kadar da geçirebilirsiniz. Bakın burada bir hata oluşmuş. Hemen oradan çıkarıyorum. Yeniden bir boncuk atlamış. Evet, bu kadar yeterli. Evet saygıdeğer arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince Fatma kardeşime yardımcı olmaya çalıştım. Zaten Fatma kardeşim de zaman geçirmek için aslında bu işi öğrenmeye heves etti ve sevdiği için.
Evet.
Sevdiği için hem zaman geçirmek için ve bunu da mükemmel bir şekilde başardı. Videoyu çektiğimiz tarihten bugüne kadar 8 gün geçti. 8 gün zarfında bu kadar yapmış. Küçük bir bebeği olmasına rağmen bu da büyük bir başarıdır. Tabii bu videoyu bana kendisi çekerek gönderdi. Onun için de ayrıca teşekkür ederim.
Selam arkadaşlar, merhaba. Ben bunu yapmaya çalışıyorum. Bu kadar yaptım. Sağ olsun abimden Allah razı olsun. O getirdi bana, bunu bıraktı. Yaparsın diye. Bu kadarcık yaptım. Yani devam ediyorum şu an. Çok basitmiş, kolaymış. Ne bileyim, çok zevkliymiş. Ben hani zordur diye düşünüyordum. Çok kolaymış, çok basitmiş, çok da o kadar yani bir zorluğu yokmuş. İyi akşamlar. Kolay gelsin sizlere.
Evet saygıdeğer arkadaşlar, bu videomuz da burada sonlanmaktadır. Bizi izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Videomuzla hiç alakalı değil ama yine de her zaman söylediğim şeylerle videomu sonlandırmak isterim. Özgürlüğün değeri hiçbir zaman hiçbir şeyle hiçbir şekilde biçilemez. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Sevgi, saygı çerçevesinde Allah'a emanet olun saygıdeğer arkadaşlar.